Tabii işin en önemli noktasında şu var. Biz hep diyoruz ki ya yeni nesil çok farklı. Yeni nesil çok farklı. Yeni nesil kavramını artık 2-3 yıla indiriyorlar. İki kardeş arasında 2-3 yaş varsa <laughs> öbür ona yeni nesil diyor. Ama öğretmenlerimize bakıyoruz. Onlar 20 yıldır o işi yapanlar var, 15 yıldır o işi yapanlar var. Ve Türkiye'nin, dünyanın son 15 yılına bir bakalım neler değişti. Bundan 15 yıl önce cep telefonu bu kadar kullanabiliyor muyduk veya hayatımızda ne kadar yer işgal ediyordu? E-mail neydi? Şimdi internetten ödev yapma sistemleri var. Git bunu araştır getir diye. Tüm bunlar öğretmenlerin de kendilerini geliştirmesini zorunlu kılıyor. Siz kendinizi geliştiremezseniz, öğrenmeye açık olmazsanız, öğrenmeyi öğrenemezseniz gençlere ne kadar bunu verebileceksiniz?
Alvin Toffler diyor ki, ünlü düşünür, ben çok sevdiğim bir sözü var Toffler'ın. Toffler 21. yüzyılı tarif ederken diyor ki 21. yüzyılda güncel tabiriyle mesele öğrenmeyi öğrenmek değil, öğrendiğini unutup yeniden öğrenmeyi becerebilmektir.
Sürekli değişmek gerekir.
Yani artık öğrenmeyi öğrenmenin de bir adım ötesine geçmiştir. Bunları unutalım, bu bilgiye ihtiyacım kalmadı, yeni bir şeyler öğrenmem gerekir. Sürekli bu devinimi yaratabilmek lazım.
Nerelere gidiyor bakın yani. Evet.
Tabii bütün bunu yaparken o sınıftaki öğretmenin 10 yıllık, 15 yıllık birikimini, deneyimlerini, öğrencilerle olan ilişkisini de eğer dikkate almaksızın onlara bir şeyler aktarmaya kalkarsanız onun açısından hiçbir değeri olmuyor. Çünkü İstanbul'un merkezinde diyelim Şişli'de, Beyoğlu'nda, Taksim'de o civarlarda olan bir ilköğretim okulunun ile
Hı hı.
Anadolu'nun çok ücra bir köşesinde bir ilçede, bir köydeki ilköğretim okulunun ortamlarının ve ihtiyaçlarının çok farklı olduğunu biliyoruz.
Ve algılarının
Çok farklı olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla bu eğitimlerin özelliği öğretmenin o 25 kişilik okuldaki grubun gereksinimlerini dikkate alarak ve onların katılımlarıyla çok dinamik ve interaktif atölye çalışmaları olmasıdır. Yani bizim arkadaşlar gidip de 25 kişiye işte 2,5 gün hadi arkadaşlar ben şimdi anlatacağım siz de not tutun, 2,5 gün böyle geçmiyor. Tam tersine daha birinci dakikadan itibaren bir katılımcılık, onların deneyimleri.
interaktif.
Şimdi bakın bu şununla çok yakından ilgili. Eğer öğrenen kimseyi, grubu merkeze almazsanız Öğretmen konumunda olan kişi sadece merkezde olursa hiçbir şey öğretemezsiniz. Burada öğrenen grup yetişkinler de olabilir, öğretmenler de olabilir, oradaki yöneticiler de olabilir, çocuklar da olabilir. Öğretmen her şeyi ben biliyorum, dolayısıyla benim aktardıklarımı dinleyin, ezberleyin, yazın demeye başlarsa, merkez kendisi ise, o zaman o grup, dinleyici grup, öğrenen grup hiçbir zaman bir yere gelemez. Biz bu modeli uygulayarak aslında öğretmenlere de başka bir mesaj da veriyoruz. Etkili öğrenmenin yolunu. Yani bu interaktif ortamda bizim eğitmenlerimizden bu eğitimleri alan öğretmenler yarın sınıflarına döndükleri zaman kendi sınıflarında da öğrencilerle bu interaktif iletişimi kurarak bir öğrenci merkezli yaklaşıma doğru gitmelerini öneriyoruz.
Evet. Öğretmeyi de bu noktada geliştirmiş ve değiştirmiş oluruz. Tabii siz ne kadar bu boyutta bilgileri donatırsanız donatın, karşı tarafa verirseniz verin, algısı çok önemli bu tarafın. Yani ben evet bunu öğreneceğim ama bunu bir zorunluluk, siz gerçi dediğiniz gönüllü sırada öğretmenlerimiz var, devam ediyoruz ama Öğretmen Akademisi Vakfı gittiğinde öğretmenlerden onların bu işe heves kazandırarak öğrenmeleri için neler yapıyor? Bazen tepkiler de alıyorsunuzdur belki. Acaba ne olacak? O ihtiyacı nasıl uyandırıyorsunuz? Belki İbrahim Bey anlatabilir bize. Karşı taraf öğretmenler öğrenmek için istekli geliyorlar mı size?
Öğretmenler gerçekten Türkiye'nin her noktasında kendilerini geliştirmeye çok istekliler. Yani benim 1,5 yıl içinde, Kayhan Bey bunu şey yapacak, bir fotoğraf varsa arkadaşlar da göstersinler.
Evet, hazırladınız. Tamam, şimdi gelir siz konuşurken.
Yani beni çok şaşırtan, bakın bu manzara çok önemli. Burada işte 8 aylık 9 aylık bir çocuğu olan öğretmen hafta sonunda bırakacak kimsesi yok. Beraberinde dersi seminere getiriyor.
Şu anda bir seminerde
Bu seminerde çekilmiş fotoğraf.
Tam sırası ortada bakın.
3 tane öğretmenimiz
Evet, o çocuk da ortada 2,5 gün bu şekilde gitti bu çocuk. 2,5 gün. Yani bırakacak kimsesi olmadığı için alıyor, yanında getiriyor hafta sonunda üstelik.
Bırakacak kimsesi olmadığı için.
Cumartesi, pazar.
evet, bir kare anlatıyor bu.
Şimdi bu bir tane örnek. Bunun gibi başkaları da var. Yani karı koca ikisi de aynı okulda öğretmen. Onların da bir çocuğu var yine 8-9 aylık bir çocuğu var. Bırakacak kimseleri yok. İkisi birden geliyorlar. Bir saat biri giriyor derse öbürü koridorda çocukla beraber çıkıyor. Bir saatin sonunda öbürü giriyor.
Münavebeli olarak.
Yani bundan daha iyi bir fotoğraf olabilir mi? Öğretmenin kendini kişisel gelişime ne kadar adadığı, bu iş kendini yenilemeye, geliştirmeye ne kadar istekli olduğunu anlatan bu gönüllü. Yani burada bir zorunluluk yok. Gelmeyebilir.
Gelmedi diye siciline bir şey işlenmeyecek, işinden atılmayacak.
Hayır, hayır. Şimdi dolayısıyla yeter ki öğretmene Kendisine etki yapabilecek, sınıf içinde öğrencilerle olan ilişkisini, iletişimini daha etkili hale getirebilecek, öğrencinin başarısına katkı sağlayabilecek yöntemleri sunun. Bu programlarda olduğu gibi.
Bu tablo oluşuyor işte.
İşte bu tablo sonuç böyle oluyor.
Evet.
Şimdi burada galiba şeyi de biraz açmak gerekiyor. İbrahim Bey'in söylediği gibi öğretmenin işine yarayacak ihtiyacına uygun malzemeyi sunmak lazım orada.
Evet.
Bununla birlikte evet dönüp şeye de bakmamız gerekiyor.
Hemen uygulayabileceği.
2004 yılında Türkiye'de bir müfredat değişikliği gerçekleştirildi.
Evet.
Ve çok önemli bir şey aslında. Yani evet, gerçekten çok doğru.
Yıllar sonra gecikti belki de. Çok gecikmiş bir değişiklik.
Çünkü siz iş dünyasında sürekli bir aradasınız.
Evet.
Herkes şikayet ediyor. Dilekçe yazamayan çocuklardan bahsediyoruz. Dilekçe yazamayan mühendislerden bahsediyoruz. İki kelimeyi bir araya getiremeyen.
15-20 sene öncenin tekniğiyle öğretilen gençler, yetişen çocuklar.
Sürekli bunlardan bahsediyoruz. Aslında eğitimin ve toplumun ihtiyaçlarından bağımsız düşünülebilmesi çok mümkün değil. Çünkü toplumu şekillendiren eğitim olduğuna göre eğitim sürecini de bir yeniden gözden geçirmek gerekiyordu.
Muhakkak. Güncellemeniz gerekiyordu.
2004'te çok önemli bir değişiklik yapıldı. Paradigması, eğitim programlarının paradigması, constructivist dediğimiz yapılandırmacı. Yapılandırmacı tam da karşılaması, bilgiyi birlikte inşa etme dediğimiz bir paradigmayla yeniden yapıldı. Şimdi bu paradigmanın içinde ne var? Az önce İbrahim Bey'in söylediği gibi öğrenenin merkezde olduğu bir yapı var. Yani öğreten değil, öğrenen önemli. Hangi yaşta olursa olsun, özellikle yaşam boyu öğrenme kavramı girdi. Artık okulu belli sürelerle ve dönemlerle sınırlamamamız gerektiğini fark ettik. 21. yüzyılda artık öğrenme herhangi bir dönemle veya bir bina ile sınırlı değil. Okul binasıyla değil. Her yerde öğreniyoruz. Yaşamımız boyunca öğreniyoruz.
Her yerde öğretiyoruz.
Her yerde öğretiyoruz. O zaman süreci biz böyle tanımlamalıyız. Müfredat değişti. Ne oldu? Bu müfredat değiştikten sonra buna uygun öğretmenimiz var mı? Yani programı değiştirdik ama öğretmenlerimiz böyle yetişmediler. O zaman nasıl buna uygun davranacaklar? İşte devreye o noktada çeşitli seminerler girdi. Milli Eğitim Bakanlığı çok ciddi bilgilendirme seminerleri yaptı.
Evet.
Tam o arada Öğretmen Akademisi Vakfı'nın kuruluşuyla birlikte Sayın Bakan'ın da o yönde en önemli geri bildirimi zaten buydu. Tam da ihtiyacımız olan şey bu. Bu yönteme uygun öğretmen yetiştirmek değil temel dert. O yüzden de biz öğretmenlerimizin en çok şu gördüğünüz klasör, bakın yaklaşık 300 sayfa.
Evet.
Bu 300 sayfalık klasör her öğretmenimiz eğitime girmeden önce kendi sıralarında, oturacakları sıralarda öğretmenler için hazırlanmış olarak ellerinde buluyorlar bunu. Öğretmenlerimiz bize verdikleri geri bildirimlerde de en çok beğendikleri noktalardan bir tanesi bizim için bütün materyalin hazır hale getirilmiş olması çok önemliydi diyorlar. Dolayısıyla biz vakıf olarak uzman eğitmenlerimizle birlikte vakıf olarak hazırladığımız bu içeriği her bir öğretmenimize sunuyoruz. Neden klasör?
Neden bir kitap değil? Bu da önemli aslında. Biz burada öğretmenimize bir mesaj veriyoruz. Bir alt mesajımız var. Söylediğimiz şey şu. Diyoruz ki sevgili öğretmenim, bizden sonraki süreçte de öğrenmeye devam eder. Konuyla ilgili yeni materyaller bulursan bu dosyayı açıp bu dosyanın içine ekleyebilirsin. Sen de katıl.
Evet.
Sen de öğrenmeye devam et.
Evet.
Mesajı, evet.
İçinde devam eden ekleyebilir.
Her zaman bunun üzerine yeni şeyler koyabilsin istiyoruz öğretmenimizin. Yani bu öğrenmeye bir başlangıç, bundan sonra öğrenmeye devam etsin. Ki öğrencisine model olsun. Bakın bu klasörün içeriği çok önemli aslında. Zaman zaman bize sorulan sorulardan, en çok sorulan sorulardan bir tanesi bu. Çok değerli akademisyen dostlarımız da aynı soru. Nasıl seçtiniz? İçeriğe nasıl karar verdiniz?
Hı hı.
Öğretmenlere hangi konularda eğitimler yapıyorsunuz? Biz bu klasörde 3 tane modülümüz var. İletişim becerileri, sınıf yönetimi ve ölçme değerlendirme. 3 modül yapıyoruz. Neden bu 3 modülü seçtik? Çünkü biz vakıf olarak, bütün ekibimizdeki eğitimci arkadaşlarımız olarak biz artık öğretmene öğretmen demekten yana değiliz. Dünyada da çok tartışılan bir konu artık eğitimciler tarafından. Peki öğretmen demeyeceğiz, ne diyeceğiz? Çünkü şöyle, öğretmek işi demin söylediğimiz gibi bakın, öğretme eylemi öğrenenden yana bir kavram değil.
İlk aklıma gelen soru. Hı.
Öğreneni merkeze alan bir şey değil. Birisinin birisine bir şey öğretmesini yapıyor. Dolayısıyla tek tarafı daha çok ifade eden bir eylem.
Evet. Eğiticiye odaklanıyor.
Oysa evet, öğrenmeye odaklanmamız lazım bizim. Neye odaklanacağız? Öğrenmeye. Kim? Hem öğreniciler olarak, yetişkin öğreniciler, çocuk öğreniciler öğrenme. O yüzden biz öğretmeni öğrenen lider diyoruz. Dolayısıyla öğretmenin öğrenmeye liderlik eden kişi haline gelmesi lazım. Öğrenme lideri.
Beraber öğrenecek.
Evet.
Onunla birlikte işin içine katılarak.
Ya, az önce dediğim gibi okul artık bir süreç olarak tarif edilmesi gerekiyor. Okul sadece bir bina ve belli yıllar değil. Okul yaşamın içerisindeki bir süreç. O yüzden de biz öğretmen demek yerine artık öğrenmenin lideri diyoruz. Tarifi şu. Nerede ve nasıl olursa olsun sınıfta, sınıfın dışında, koridorda, sokakta, mahallede, her yerde öğrenme işine liderlik eden kişi olması lazım öğretmenin. Dolayısıyla öğretmenin rolünü, yeni rolünü benimseyip yaşadığı her çevrede öğrenme eylemine liderlik eden, yani kendisi de öğrenen, öğrenmeye modellik eden, birlikte öğrenen bir kavram. Onun için de diyoruz ki öğrenme lideri bir kere iletişim becerileri çok güçlü olan insandır. Siz iş dünyasında bilirsiniz.
İşin temeli. Evet.
Liderlik tarif ederken niye anlatırız? Dünyanın bütün liderleri çok iyi iletişimcidirler. O zaman öğrenmenin liderinin de çok iyi iletişimci olması lazım.
Ve fikrini ikna edecek karşı taraftakini.
Evet. John Maxwell ne der ki? Liderlik taraftar edinebilme sanatıdır.
Budur.
O zaman öğrenme lideri de taraftar edinmesi lazım. Hatırlayın, çok sevdiğiniz öğretmenleriniz taraftarı olduğunuz öğretmenlerdir.
Kesinlikle.
Onlar gerçek öğrenme liderleriydi. İşte biz bugün bunu tarif etmeye çalışıyoruz. Arkasından iletişim becerileri güçlü olan öğrenme lideri sınıfı eskisi gibi yönetmemeli. Yani sus, Konuşma, ben anlatıyorum.
Çiçek ol.
Tahtanın önünde çiçek ol.
Evet.
Evet, artık bu model çalışmıyor. Bu programla bugünün dünyasının çocukları ve yarına gidecek çocuklara bu model çalışmıyor. O zaman hep birlikte konuşacağız, birlikte öğreneceğiz, ayakta olacağız, dolaşacağız. O zaman bu iletişim becerileriyle sınıfı nasıl yöneteceğini öğrenmeli.
Bir de eskiden çocuk iletişimi sadece bir kanaldan öğreniyordu. Şimdi siz o algıları açık, son derece güçlü, boş beyinlere bir kelime öğreniyor geliyor, öğretmenim bu ne demek diyor. Eğitmenin onu bilmesi lazım.
Çok değişik kanallardan sürekli öğrenerek geliyor.
Evet. Televizyondan öğreniyor, internetten öğreniyor.
Aynen.
Hani siz biraz önce de sordunuz ya, çok sevdiğiniz öğretmen dediniz. Bizim Resul Bey bugün olsaydı şunu derdi. Okul hayatımız boyunca hep sorarız onu iş dünyasında yaptığımız seminerlerde, konferanslarda. Kaç tane öğretmeninizi hatırlıyorsunuz? Kaç tane öğretmeninizin size iz bıraktığını hatırlıyorsunuz? Yani kaç tane öğretmenle beraber olmuştur bir öğrenci? Okul hayatı boyunca 100 tane öğretmenle birebir temas kurduysa, hadi diyoruz 10 tanesini sayın. Sayamıyor. Onda bir değil. 5 tane sayın yok. Birenin parmaklarını anca yarısını hedefliyoruz, hedeflemiyoruz.
Bu sayabildiğiniz öğretmenlerin bütün hepsine bakın, ortak özellikleri çok iyi iletişim kurmuşlardır.
İşte oraya bağlayacağım. Bütünüyle onları biz algılamışızdır. Onları sadece sınıfta öğrettikleriyle değil, aralardaki bizde iletişim modelleriyle, giyimiyle, kuşamıyla, sınıftaki o lider vasfıyla, öğrenme becerisiyle.
Evet.
Niye bundan korkuyoruz? Biz liseyi bitirince gençlerimiz defter kitap yırtan gençler. Okuldan bu kadar soğuyoruz. Belki de işin temeline baktığımızda öğrenmeyi bir zorunluluk hale getirdiğimizden, yani niçin öğreniyoruz? Biz niçin okula gidiyoruz? Sınıf geçmek için. Sınıfı geçmezsek ne olur? Öğretmenler bizi nasıl korkutur? Ellerinde not baltaları var. Notları birer balta gibi kullanıp karşı taraftakine sus, dinle, soru sorma, çok sordun, otur, kalkma, sizin verdiğiniz örnek gibi çiçek ol, dinle. Bunlar bir yere kadar. Şimdi gençlere siz o veya o nesle diyemiyorsunuz sus dinle diye. Niye dinleyeyim diyor, niye susayım diyor, niye biliyor artık.
İşte tam bu noktada biz diyoruz ki öğrenme lideri olmalı.
Evet.
Artık öğretmenlik bitti. Öğrenme lideri ve bakın iletişim becerilerini yapıyoruz, sınıf yönetimini yapıyoruz. Sonraki noktada geliyoruz, diyoruz ki ölçme değerlendirme yapıyoruz. Niye ölçme değerlendirme yapıyoruz? Aslında öğretmenler daha iyi not versin diye mi yapıyoruz? Hayır. Programın felsefesinde şöyle bir felsefemiz var. Arka tarafta diyoruz ki siz iş dünyasının içerisinde neler arıyorsunuz? Diyorsunuz ki 360 derece değerlendirebilsin. Performans yönetimi yapsın. Akran değerlendirme yapsın. Öz değerlendirme yapsın. Kendini değerlendirsin.
SWOT analizi yapın.
Bu SWOT analizi yapsın. Bunların hepsini iş dünyasında arıyorsunuz değil mi?
Güçlü zayıf yanlar.
Şimdi bu programın özünde çocuklar ilkokulda bunu yapıyorlar.
Evet.
Biz de öğretmenlerimizle birlikte çalışırken diyoruz ki işte gerçek iş dünyasında buna ihtiyaçları olduğu için bugün okul değişti, öğrenme değişti. Ve bunun için de öğretmenimizle birlikte öğrenmenin lideri diyoruz. Kendini değerlendirir. Akranlarını değerlendirir. Değerlendirir, yeniden yapar, yeniden planlar, toplam kalite döngüsünü oluşturur.
Evet.
Dolayısıyla öğrenmenin liderini bir bütün olarak alıyoruz. İyi iletişim kurar, etrafını etkiler ve liderlik yapar, sınıfı liderlikle yönetir, güçlü otoriteyle yönetmez.
Muhakkak.
Ama bu arada sürekli de Yaptığı işi ölçer. Süreci sürekli ölçer. Daha iyi nasıl yapabilirim kaygısı vardır. Geri bildirim alır. Öğrencisinden geri bildirim alır, meslektaşından geri bildirim alır, velisinden geri bildirim alır.
Evet.
Biz ölçme ve değerlendirmeyi klasik anlamıyla değil, süreci böyle değerlendirmesi olarak algılıyoruz.
Her noktada tepkilerin analizinin yapıldığı, verimliliğin ölçüldüğü.
Evet, evet, evet. İşte böyle yetişirse eğer öğrencilerimiz iş dünyasında da başarılı öğrenciler buluruz. O zaman biz öğrenme liderleri olarak bizlerin çok pozitif bir model olabilmemiz gerekiyor. Bunu kendimiz de yansıtırsak herkes de yansıtırız. Biz öğretmen arkadaşlarımızla bunu yapıyoruz. İnanılmaz tecrübeleri var. İbrahim Bey'in dediği gibi müthişler. Türkiye'nin her yerine. Şu anda ben size küçük bir örnek vereyim. Bu hafta gönüllü başvuruları olan illerimizde ekibimiz şu anda sahada eğitim yapıyor. Şu anda yaklaşık 40 tane eğitimci ekibimizden 40 kişi, 40 arkadaşımız şu anda Erzurum, Mardin, Adıyaman ve Malatya'da eğitim yapıyorlar. Yani Erzurum'un Karaçoban ilçesi Erzurum'a 2,5 saat.
Ne güzel.
Karaçoban ilçesi Yatılı Bölge İlköğretim Okulu'nda ve onun dışında iki okulda daha eğitim yapıyor. 100 öğretmen eğitim yapıyoruz Erzurum'un Karaçoban ilçesinde. O ilçede bir tane konaklayacak otel yok. Öğretmen evi yok. Şu anda öğretmenlerimiz lojmanlarında bizim arkadaşlarımızı misafir ediyorlar. Ve onlarla eğitim yapıyoruz. Birlikte yapıyoruz.
Fedakarlığa bak. Hem orada o işi yapanların hem de onları ağırlayan ve özel günlerinde ve zorunluluk olmadan.
Evet. Evinde ağırlıyor öğretmenlerimiz. Bizim oraya gidebilmemiz için onlar evinde ağırlıyorlar.
Ve hafta sonu.
Ve hafta sonu tatil günlerinden fedakarlık alınıyor.
Evet, zorunluluk gönüllü olarak.